Merhaba arkadaşlar. Bakın burada hazinem var bugün. Eti puflarım ve çokomelim var. Bunları Allah yere düştü. Şöyle alayım. Bunları İdil'in odasında saklayacağım. İdil sen orada ne yapıyorsun? Bak puzzle'ın yere düşmüş. Sen onları topla bakayım. Topla. Biz de şunları halledelim.
Ben nasıl yapacağım?
Yok yok hayır. Topla onları. Çıkacağız bu odadan.
Niye?
Ben bunları saklayacağım. Sen yersin falan şimdi. Çıkacağım bu odadan, tamam mı? Topla puzzle'ını. Heh, topla bakayım. Ay. Alamıyorum arkadaşlar. Hep yere düşüyor ya.
<laughs>
Ne bağırıyorsun şebek şebek?
Düşürdü çünkü.
Allah'ım ya.
Bakayım mı?
Neye bakacaksın?
Altına bakacaktım.
Aşkım çokomel var. Eti puf var ama senin yemen yasak.
Tamam.
Alayım. Hemen kabul etti ya. Hayret, nasıl kabul ettin? Ay ne kadar güneş var ya. <laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Kim konuştu?
Hı? Peki
Nasıl konuştu bakayım? Ne diyor?
Anneciğim nereye gittin?
Ben mi? Bir yere gitmedim ya. Nereye gideceğim? <laughs> Ne diyor?
Bakın tıkıyor.
İdil tam onun gibi güldün ya.
<laughs>
Bakayım.
Bana tıktım.
Daha şimdi yedik ya.
<laughs> Atıyor.
<laughs> Ya bebek mi diyor? Ay Allah seni. Neyse. Ben şimdi biraz uyuyacağım İdil. Bunlar burada kalsın. Uyanınca yerim ben, tamam mı canım?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Ay şöyle yatayım arkadaşlar. Ay, ay uyumuşum ya. Elimden kamera da düşmüş. Ay ne yaptın İdil? İdil ne yapıyorsun kızım?
Anne bir şey yapmıyordum.
Ha, dolabını mı düzeltiyordun?
Evet.
Tamam canım. Ay şöyle bir güneşe bir bakayım. Bakayım trafik nasıl, yollar nasıl? Ha, şu tarafta trafik var. Hafta sonu ya bugün İdil. O yüzdendir. Bakayım.
Anne ben yine soruyorum.
Satıyordum.
Ha, dolabını mı düzeltiyordun?
Evet.
Bir dakika, benim aklıma bir şey geldi. Burada benim çokomellerim vardı. Nerede acaba?
Bilmem.
Dur bakayım. Allah Allah. Ben nereye saklamıştım ya? Yo, buradaydı, yatağın üstündeydi. Sen gördün mü bebiş? Gördün mü? İdil sen ne yapıyorsun? Yatağa girmiş şimdi ya. Aa, bir dakika bir dakika. Dolaba girmiş diyeceğim mi? Çık bakayım sen dolaptan.
Ne?
<laughs> Ya benim eti pufumun orada ne işi var?
Anne ben buraya bakacaktım dolabın içinde.
Ha, yere düşmüş. Bir tane var. Diğerleri nerede? Heh, ver bakayım onu bana. Diğerleri neredeydi?
Ben bilmiyorum.
Ben yedim mi bunları ya? Yo, yemedim.
Ayşe yedi. Ben kameradan gördüm.
Emin misin?
Gerçekten.
Sen dolapla bir işler çeviriyordun. Ben bir dolaba bakabilir miyim? Allah'ım ya. Bu dolaba giriyordun sen az önce.
Anne dolabımı düzeltiyordum.
Ha, dolabını mı düzeltiyordun?
Evet.
Benim eti puflarım, çokomellerim nerede?
Ayşe yedi.
Ya sen bence beni kandırıyor gibisin.
Diyorum ya.
Aç bakayım şu dolabı.
Hayır, hayır, yok yok.
Şu dolabı aç.
Anne, anne.
Bana bağırma. Aç bakayım dolabı.
Hayır.
Sen bir işler çeviriyorsun. Dolabı da böyle tuttuğuna göre kesin burada bir şey var. Aç bakayım.
Hayır.
Aç. Tam bir bakacağım. Bir bakabilir miyim? Dolabına bakayım nasıl toplamışsın.
Hayır, tapyadı bakma.
Tamam, ben bir Ayşe'ye soracağım. Ayşe, gel seninle beraber soralım.
Karnım acıkmıştı dedi o bana.
Bir gel biz seninle beraber soralım. Gel bakalım. Sen şimdi görürsün. İşte burada. İşte burada. Aa, ama yine bir tane eksik. Bir tane çokomel eksik. 3 tane eti puf, 3 tane çokomel vardı. Aha, o da oradaymış. Bak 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 bak. Bir de saklamış.
Hasta yok.
Bir tane daha vardı ya. İdil, ben zaten bunları seninle paylaşacaktım. Neden böyle yaptın? <laughs> Bakayım. Tamam, 3 tane çokomel, 3 tane eti puf var. Aa, eti pufun biri yine yok. Nerede?
Bilmem.
Bakayım. Çöpü burada. Kendi nerede? Ya yine saklamış arkadaşlar ya. Tamam, gel hadi hepsini birlikte yiyelim. Getir. <gasps> İdil, senin günahını aldım. Ben buraya <laughs> koymuştum. İyice kafam karıştı ya. Hadi şunları bir an önce yiyelim de bitsin bu oyun. Yoksa sürekli saklayacak bu kız.
Hadi gel bakalım. Burada kaç tane var? Bilirsen sana da bir tane vereceğim. Anlaştık mı? Bebeğini yerden kaldır anneciğim.
Tamam.
Koy yatağına.
Koydum.
Şimdi bak bakalım burada kaç tane eti puf var. Say bakalım.
Tamam. 1, 2,
Eti puf, eti puf. Hı. Kaç tane eti puf var?
1, 2, 3, 4, 5.
Hayali galiba 4-5. Nerede kızım eti puf? 3 tane var. 3 tane var. 1, 2, 3.
Evet.
Nerede 5 tane var dedin?
Ah, anan
<laughs> Allah'ım ya.
Ben kendim saydım.
Tekrar say.
1, 2, 3, 3 taneymiş.
Kaç taneymiş? 3 tane. Tamam. Şimdi kaç tane çokomel var? Onları da say.
1, 2, 3,
Evet. Evet. Kaç tane çokomel varmış?
3,
Evet. 3 tane.
3 tane.
Aferin sana. Üçünden de yeme hakkı kazandın.